Abi tam sekiz saat uyumuşum. Çok iyi geldi. sekiz saat çok mu falan diye düşünüyor olabilirsiniz. Saat bire geliyor, o yüzden gayet iyi şimdi. Yurttayım. Öğle yemeği oluyor aşağıda. Yemek alıp odaya geri döneceğim. Umarım güzel bir yemek vardır. Ben bir hayvanlık yapıp bayağı bir şey aldım. Birazdan odaya çıkınca gösteririm. Burada da Yasir var. Hi Yasir. <laughs> My last video that you are in, it's blow up. I would like to... <laughs> I wanted this video also blow up, so... <laughs> Okay. Kendimi ayı gibi hissediyorum. Çok fazla lan. Aşırı fazla. Yaptığım şu hayvanlığa bakın. Şurada köfte falan. Gerçi porsiyon açısından çok büyük değiller ama hani böyle toplu aldığınız zaman bayağı fazla duruyorlar. Hani ben ayı gibi yiyorum ama bu kadar da ayı değilim. Bakalım tıkınmaya çalışacağım. Bir yandan da Family Guy izlemeye başladım. İkinci sezona kadar geldim. Bayağı güzel ilerliyor şu an. Bakalım. Henüz şu TikTok'taki Instagram'da paylaşılan kesitlere gelemedim ama bakalım arada bir şeyler görüyorum. Komik oluyor. Yemekten sonra bir duş aldım ama saçımı kurutamadım hala. Öyle bırakıyorum. Kendi kendine kuruyor artık. Ee, bir yandan da İmparator Oyun kanalım için video editliyorum. Ee, bakalım bir süre, bir süredir aksatıyorum. Yaklaşık iki haftadır her şeyi aksatıyordum. Ee, bugün oturacağım. Eski aktifliğimi geri kazanmaya çalışacağım artık. Bakalım. Selamlar herkese. Şu an pazar gece bir. Pazar değil artık. Pazartesi gece bir. Yarın sabah feribota bineceğim ve Bursa'ya döneceğim. Buraları falan hep toparlamam gerekiyor. Şurayı, şuraları falan. Bir de üstüne daha sonra orada giyecek kıyafetleri alacağım ve yanımda bulunan fazla eşyaları götürüp bırakacağım. Üf, sabah dokuzda da dersim var. Saat bir, en az bir saat, bir buçuk saatimi alır bu. Uykumu da almak istiyorum. Sabah uyanıp kahvaltı da edeceğim bir yandan. Yani kameram açık olacak derste. Nasıl yetiştireceğim hiç bilmiyorum. Ama bakalım nasıl olacak. Bursa'ya gittiğim zaman da <laughs> ailemin tepkisini video çekmeye çalışacağım bir şekilde. Kulağımı deldirdim çünkü. Bunun haberleri yok henüz. Nasıl tepki verecekler? Çok merak ediyorum. O zaman ben buraları bir hızlı hızlı bir toparlayayım. Daha sonra size geri dönerim. Evet. Bunu artık ameliyatta alacaksınız üzerimden. Bunu bayağı sevdim ben. O yüzden ameliyatta alırsınız. Saat iki buçuk oldu ve ben ancak bitirebildim. Ve bunlar ta bir iki hafta önceden duran temizler ve yarım kirlilerin karışık olduğu bir yığındı iki tane. Anca temizleyebildim ve işte burada yanımda götüreceğim temiz kıyafetler ve yıkaması için götüreceğim kirli kıyafetler diye ayırdım. Bunları da artık sabah yerleştireceğim. Şuraya ve buraya. Ben artık yatıyorum. İyi geceler.
Ya ben geç uyandım. Yani geç uyanabildim, anca uyanabildim. Ve kahvaltı edemedim. Bir yandan ders, bir yandan işte şurada yumurtaları falan soyuyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama derste kameram açık olduğu için kahvaltı edemiyorum falan. İşte bayağı sıkıntı.
Bunları okuyayım mı hocam?
Son hazırlıklarımı yapıyorum. Hemen hemen tamamen toparlandım sayılır. Ee, saat şu an iki zaten. Feribotumun kalkmasına daha üç saat var ve benim zaten gitmem de bir saati falan buluyor. Yani aşağı yukarı bir buçuk iki saatim boş. Şimdi böyle işte bir tane küçük bavul, bir tane de çantayla gideceğim. Az önce de bir kargo geldi şimdi. Ee, her videoda kargo açıyoruz. Açalım bakalım. Ne olduğunu zaten biliyorum. O yüzden sorun yok. Şöyle bir şey. Plato. Beyazı tam beyaz değil. Böyle biraz daha soluk bir beyaz. Ve o içi polarlı. Oo çok iyi. Ben bunu beklemiyorum. Bu beni bayağı sıcak tutar bu arada. Cidden pamukmuş. yüzde yüz pamuk gibi hissettirmiyor ama böyle yüzde seksen doksan civarında pamuk var. Şimdi mankenlerde bu, e, daha bir bol duruyordu. Hiç de bol değil yani. Üzerime tam oldu. Ama biraz daha büyük bekliyordum. Bir şeyler daha hazırladım. Gitmeden önce tıkınıyorum ki çünkü akşam yedi sekize kadar bir şey yemeyeceğim. Bu da beş altı saat falan yapıyor ve öğle yemeği yemedim ben. Bir yandan da oyun kanalı için bir dakikalık bir video editledim. Ama öyle bakmayın. yirmi dakika içerisinde falan editledim. Onu hızlı hızlı. Bakalım. Ondan dolayı da biraz gecikiyorum. Şu an saat üç yirmiye geliyor. dört elli gibi kalkıyor ki aşağı yukarı bir saat yirmi otuz dakika zamanım var. Ama önce şeyi düşünüyorum. Trafik olabilir, bir kaza olabilir. Bütün kötü ihtimalleri düşünerekten olabildiğince erken çıkmaya çalışıyorum. <sighs> Nefesim yetmiyor. Hızlı hızlı yemek yemeye çalışıyorum bir yandan. Bir de ne, video sadece editlemekle kalmıyorum. Aynı zamanda renderliyorum. Daha sonra video formatını değiştirip telefona... <sighs> Çok uzun. Neyse. Bütün bunları hallettikten sonra tekrar videoya girebilirim belki. Oh, hallolmuş. Video ise bu şekilde. Short olarak yükleyeceğim bunu zaten. <laughs> Videomun bayağı bir kısmını şu an size izletmiş oldum. Eğer bunu izlemek istiyorsanız sağ üstten açıklama kısmından herhangi bir yerden gidip izleyebilirsiniz. üçü otuz beş geçiyor ve ben anca çıkabiliyorum. Video işini falan hemen halledebildim. Şükür o çok uğraştırmadı. Ama ben kendi başıma oyalandığım için biraz vakit kaybettik. Gel bakalım. Burada da bayağı aşırı temiz duruyor, baksanıza. Bayağı düzenli. Gidelim bakalım. Noktadan sonra pek sahne çekmem. Muhtemelen Bursa'da tekrar kayda girerim. Görüşürüz.
Vardım. Beni babam karşılayacak ve piercingi de ilk babam görecek. Bakalım. Tepkisini aşırı merak ediyorum. Ay ay. Alırız. Bak ne yaptım.
Aa, oğlum yapma ya.
Niye?
Oğlum, sevmiyorum onu.
Is facilitated. You will learn it. And uh, they are just structural proteins. For example,
Is for motility, S is for secretion, D is for digestion, and finally absorption.
Dersler bitmiyor.
First, what I need, all the parts in the, in the G I tract, as, as I said, it's in the mouth part, first
Buzdolabının az önce beni çok mutlu eden bir görüntüyle karşılaştım. Bir sürü farklı ırkta ve farklı renkte yumurta var abi. Ve bir sürü var hani. Sporcu cenneti gibi bir şey bu.
the meaning of the autonomic nervous system, parasympathetic and sympathetic systems, regulations are basically related with the autonomic nervous system.
Kahve molası verildi. Kaptım kahvemi geldim. Ama ders yine akmıyor.
Uh, as you know from cardiac, uh, cardiovascular system, parasympathetic and sympathetic.
Ağlayacağım. Dinlenmeye geldim ben Bursa'ya. Dinlenemiyorum.
When sympathetics are
Az önce bir tane oyun videosu çektim. Call of Duty Mobile ile ilgili. Bakalım. Olabildiğince üretken olmaya çalışacağım burada. Biraz bol zamanım var. Dışarı çıkmayacağım çünkü pek. Şimdi de bir iki tane kapak görseli tasarladım. Şey için. Oyun videosu için bir tane yaptım. Ee, bir tane de vlog, birazdan yükleyeceğim vlog için yaptım. Bakalım. Kanalda iki hafta video atmadım ama fena değil izlenmeler. Şimdi biraz daha topar-, toparlayıp yükselteceğim. Birkaç video daha yükleyeceğim önümüzdeki günlerde. Bunu da yükleyeceğim. Bu artık izleyeceğiniz, işte bu videodan sonra izleyeceğiniz üçüncü vlog falan olacak. Bakalım.
Kayarak hareket ediyorlar.
Dersler bitmiyor ya.
Sporozom yıl
Kafayı yiyeceğim artık. Günaydın herkese. Bugün sekiz Aralık Çarşamba. Ee, yine dersim var. Burada küçük bir mola verdik. Bekliyorum ben de. Kitabım önümde falan. Şurada bir takım atıştırmalıklar takılıyorum. Bakalım. Dün daha video çekemedim. Sıkıldım, aşırı sıkıldım. Bir arabayla çıktım, takıldım falan. <sighs> Çok sıkıcı geçiyor ya. Aşırı ders, ders geçiyor. Böyle ders dolu geçiyor. Ben bunu istemiyordum. Ailemle vakit geçirmek istiyordum ama bir program döşemişler bize. Sabah dokuz, akşam altı. Öyle. Göremiyorum hani, zor. Daha slide hazırlayacağım. Ders çalışacağım. Bu notlara bakacağım. Var da var yani. Neyse.
Bursa'daki serüvenim bitti arkadaşlar. Birazdan hazırlanıp gideceğim artık. Biliyorum hep masa başına çektim çünkü pek bir yere gitmedim. Pek bir şey yapmadım. Odamın dışına çok <laughs> nadiren çıktım. Hani işte ailemle takıldım falan. Onun dışında Bursa'da takılmak için çıkmadım. Çok takılabileceğim arkadaşım kalmamıştı burada. Hani bir iki kişi falan vardı. Onlarla da pek e, müsaitlik bir zamanımız olmadı. Oturup muhabbet edemedik hiç. Bütün arkadaşlarım üniversite okuyor. O yüzden hani ya İstanbul'da oluyorlar ya Ankara'da oluyorlar veya İzmir'de olanlar oluyor. Öyle boş geçti yani. Hep buradaydım, oturuyordum işte. Böyle böyle gezdirdim sizi de. <laughs> Garip garip. Onun dışında da hep yemek yedim. Çok boş bir video oldu ya Bursa'ya geldikten sonrası. Öncesi full dolu. Eğer haftalık videoya dahil edeceksem bunu, etmeyeceksem de muhtemelen iki üç dakikalık bir video olacak. Çok bir şey yok çünkü içerik yok. Yani bir işte küpemi falan gösterdim. Tepkilerini ölçmeye çalıştım ailemin. Babam pek beğenmedi. Hani annem de pek beğenmiş sayılmazdı. Dinlenmeye geldim. Her gün on on iki saat uyuyordum. Bayağı iyi geldi. Sağlam dinlendim yani. Hop. Buralar sıkıcı yerler. Buraları size göstermeyeceğim. O yüzden diğer vloglarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.